Demek ki zürriyetimiz, çocuklarımız bizim için göz aydınlığı, ailemiz. 6 Şubat depreminde biz ilk gün deprem bölgesine ulaştık. Diyanet İşleri Başkanlığı olarak, Türkiye Diyanet Vakfı olarak. Sadece biz mi? Bir baktık ki her yerde vakıflarımız, derneklerimiz, sivil toplum kuruluşlarımız, kimisi orada bir mutfak kurmuş, kimisi öbür tarafta kurtarma faaliyetlerinde. Bu anlayış, Peygamber Efendimizin bütün insanlığa kazandırdığı vakıf anlayışı nasıl gelişmiş ülkemizde? Elhamdülillah bizim milletimiz birliğiyle, beraberliğiyle, aile bağlarının, komşuluk ilişkilerinin, millet olarak birbirimize bağlılığın sonucudur. Zor zamanlarda zor işlerimizi çabucak yapabilmek. İşte bugün de ülkemizin 81 ilinde bu şekilde sabah namazlarında camilerimizde, ailelerimizde buluştuk. İşte Lokman Aleyhisselam da peygamberlerin dışında güzel örneklerden birisi olarak tanıtılıyor. وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةَ اَنِ اشْكُرْ لِلّٰهِ. Biz Lokman'a hikmet verdik, Allah'a şükretsin diye. Hikmet, Allah'a şükredilmeyi gerektiren bir özellik. Allah hepimize nasip eylesin inşallah. Hepimizi hikmetli insanlardan, hikmetli Müslümanlardan kılsın Rabbimiz inşallah. Onun çocuğuna nasihatini, çocuklarına nasihatini Cenab-ı Hak örnek olarak adeta bir sayfa halinde bütün insanlığa tanıtıyor. Aşağıdaki ayetlerde ve izgâle Lokmanu libnihi, Lokman Aleyhisselam yavrusunu karşısına aldı ve ona nasihat ediyor. Ya buneyye la tüşrik billah. Yavrucuğum, hitaba bakar mısınız? Yani hitapta da bir nezaket var, kibarlık var, muhabbet var, sevgi var. Yavrucuğum, sakın Allah'a şirk koşma. Oradan başlıyor. İlk öğretilmesi gereken şey çocuklarımıza, ilk öğretmemiz gereken şey bu. Kur'an kursu öğreticilerimiz, imamlarımız, müezzinlerimiz, vaizlerimiz, yaz Kur'an kurslarımızda ya da Kur'an örgün dediğimiz kış boyu devam eden kurslarımızdaki görevlilerimize biz hep bunu nasihat ederiz. Böyle çocuklara yaklaşın, talebelerinize böyle, böyle yaklaşın. Öğretmenlerimiz inşallah yarın 1.200.000 öğretmenimiz 19 milyona yakın öğrencisiyle eğitime başlayacak.
Her bir öğretmenimiz, elhamdülillah bizim Müslüman ailelerimizin çocukları bizim öğretmenlerimiz, öyle değil mi? Onlar da Lokman Aleyhisselam'ı öğrencilerine hitap ederken örnek alsınlar. Biz Diyanet İşleri Başkanlığı olarak bütün sivil toplum kuruluşlarımızla el ele, omuz omuza çalışıyoruz, gayret ediyoruz. Bütün müftülerimize talimatlarımız odur. Birlik, beraberlik içerisinde olun. Birlikte çalışın. El birliğiyle medeniyetimizi daha yukarılara çıkaralım. Kur'an kurslarımızı daha verimli hale getirelim. Hem nicelik hem nitelik olarak.